Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Bakery Magnet Beginning oynuyoruz. Oyunun adı biraz gelmedi aklıma. Yan komşum Çınar'la beraber oynayacağız. Çınar'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Heh, hoş bulduk. Anca hoş bulduk de. Evet, bismillah dedik. Şöyle Steam'i aç diyeyim. Evet, bugün yol kenarı bakkalcısı olup ortalığın, daha doğrusu bakkalcılığın amına koyacağız. Evet, yanlış duymadınız. Şöyle oyun başlat diyeceğim. Ben daha evvelsi oynadıydım. Hemen intromuz gelsin. Sıfırdan başlayalım. <laughs> Yanlış oyunda mıyız? Ne? Aa, hangi çift ya? Yol kenarı bakkalcısı. Başarılı başarılı. İnşallah. Oh, çok şükür. Bitti. Loading. Evet, şimdiki. Önce bir tuşlara, düğmelere bakalım. Tab envanteri aç. RMB hücredeki öğeyi yönet. Tamam. Ayarlar. Fare hassasiyeti. Heh. 1. Döndür sola. 2. Döndür sağa. 3. Döndür yukarı. 4. Döndür aşağı. F atmak. R etkileşim. CTRL otur. Left CTRL otur. Tab envanter. W almak. E yeniden o ne lan? Neyse. Evet, şöyle. Oyunumuz gayet güzel. Akıcı grafikleri var. Gördüğünüz üzere. Şöyle hemen mouse şeyi çok hızlı. Dur. Bunu biraz düşürelim. Bakayım ya. İdeal. R etkileşim. Burada sütlerimiz var. Arkada galiba yedek kolalarımız var. Aynen. Soğuk isteyene soğuk, sıcak isteyene sıcak işletmemiz. Burada cipslerimiz var. Burası ne?
Ha, burası şey. Tamam. Burası depoya gidiyor. Burada sularımız var. Burada ekmek var. Bu ne ekmeğiymiş? Taş fırın ekmeği. Burada pide ekmeği var. Burada kolalarımız var. Burada bilgisayar var. Ne ayak bilmiyorum. 40 ayak olabilir. Bu ne? Reklam hizmeti. Reklam verebiliyormuşuz. Geç. Bu ne? Buradan alışveriş yapıyoruz. Buradan. Ayağını oradan çek. Bu ne? Kamu hizmetleri diyor. Lamba depo mağaza çözemedim. Bu ne? Aa, para gönderebiliyoruz. Bu ne? Mesajlar var. Brandon'dan gelmiş yeni mesaj. Merhabalar baba. Dün rektör beni aradı ve geçen ayın borcunu yarına kadar ödemezsem $800 okuldan atılacağımı söyledi. Gönderen hesabı 700 497 700. Tamam, 800 gönderelim oğlumuza. 497 700 tutar 800 gönderelim. Oğlumuz hayrını görsün.
Seni çok sikerler ya.
Yok. Oğlumuz oğlum bu.
Olsun, oğlana da gönderme.
Yardımcı. Merhaba, tahmin edebileceğin gibi burası senin dükkanın. Geç bunu. Sil bunu. Lezzet. Bira mira mira. He, hesap diyor. 183 lira gönder diyor. Seni bir güzel sikelim diyor. Geç. Bu da aynı şekilde. Bu da gel seni bir sikelim diyor. Tamam, bunu attık. Kalsın burada. Bu ne? Aa, buradan mobilyalarımızı değiştiriyoruz. Okey. Bu ne? Mağaza zinciri kurabiliyoruzmuşuz. Bu ne? Konferanslar. Tamam. Quit. Evet. İlk gün için. Aa, şuradan alışveriş yapalım. Dur. Dur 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 dur. Şuradan gel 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 gel. Nerede lan bu? Dayı ha. Bir tane atomizer alalım.
O ne?
Görürsün şimdi.
Paran yetmiyor.
Ne kadar ki bu? Aa, yapma be.
660.
Ya dükkan pis ama. Aa. Kanka.
Dondu.
Yok, oyun donmadı. Benim mouse'um şey yaptı. Heh. Hayır, çıktım çıktım, tamam. <laughs> Evet. Hadi bakalım. Vira bismillah. Açıyoruz dükkanımızı kardeş. Açtım. Gel dayı gel gel. Gel vatandaş gel. Ucuza kelepir mallar var.
<clears throat> Şöyle bekleyelim. Bekleyeceğiz kardeş. Galiba bu müşteri olarak gelecek. Yok, gelmiyor. Müşteri gelince şurada şey çıkıyor kanka. Yazı çıkıyor işte. Var mı pide ekmeği bilmem ne. Var mı yazıyor neyse işte.
Hmm.
O var mı gazoz su? Var dayı oğlu, var var. Bak bunu tut. Bir de şuradan su alalım. Suyu da tut.
Oh.
Aferin. Hadi eyvallah. Ha, tamam tamam.
Oh.
Var mı gazoz yuvarlak ekmek? Şuradan ver babacığım bir gazoz. Al dayı oğlu. Ver. Al dayı oğlu.
Hmm.
Hadi eyvallah abim.
Atölyeler alabilir.
Almayacağım şimdi. Çaktırma, bok götürüyor dükkanı. Siktir et, boşver.
Hmm.
Var mı yuvarlak ekmek, pide ekmeği, yuvarlak ekmek, su. Yuvarlak ekmeğim var abi, şöyle vereyim. Aa, iki tane yok. Yok yok, sen tamam dur. Şöyle yapacağız seni. Şöyle güle güle abi, kapattık. Hadi hadi. Hadi. Oğlum iki tane yuvarlak ekmek yok. Bak dövdürecek kendini ya. Kardeş şöyle yapacağız o zaman. Konuşuşa bak amına. Gir artık şuna. Şimdi bunu almayacağız. Şöyle şuradan hemen yukarı çıkalım. Şöyle
Yuvarlak ekmek al.
10 tane bundan alalım. 10 tane yuvarlak ekmek alalım.
7 aldı.
Evet, fark ettim. Dur, paramız yetmeyebilir. Böyle.
Yine
Ya nasıl ya? <laughs> Tam bu bir dakika. Sepet böyle kalsın. Küt yapalım. Aç da iyi oldu dükkanı. Aa, az da gel vatandaş gel.
Oh.
Var mı yuvarlak ekmek, pide ekmeği, pide ekmeği var. Al kardeş bunu. Suda mı istiyorsun? Ha tamam. Sana geldi güzel. Bir tane pide ekmeği. Yok pardon, iki tane pide ekmeği. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şunu <clears throat> attım. <clears throat> Ananı sikeyim. Al lan.
Hmm.
Hadi eyvallah. 700 oldu. 24 lira arttı. Şimdi girelim sepete.
777'yi de o alacaktı.
Değil. Ay orospu çocuğu. <sighs> Baba onları almamız lazım. Yuvarlak ekmeğim bitti. Ne yapacağım? En çok ekmek gidiyor. Ne satayım? Götümü satayım ben.
İyi gider.
Bak bunlar satılmıyor. Neden? Bunlar arkada. O yüzden ne yapacağız biliyor musun?
Ananı, ananı. Tamam, ananı. Aa, delireceğim.
Ha.
Ha dayı, selamünaleyküm. Pide ekmeği, pide ekmeği, cips. Of, olmaz mı? Bak cips istedi. Cipsi görünür yere koyman gerekiyor. Bak ananı, ananı. Abi onu al oradan be. Heh. Ya atsana. Heh, aldı tamam. Dur şuradan pide ekmeği gel, gel buraya. Başka cips. Şu şöyle cipsin. Bir de suydu galiba senin. Aynen öyle. Ben yönünü şaşırmazsa.
Ha.
Aa, yetiyor para. Para yetiyor, para yetiyor.
Hmm.
Kapat, kapat. Neyse dur şuna da bakalım. Pide ekmeği su. Pide ekmeği
Ha.
su. Güle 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 güle.
Ha.
R. Kapattık abi. Vay gazoz var lan, dur. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, geldim geldim. Bedava param var. Bir malzeme alayım.
Hmm.
Kapattık. Evet. Geldik. Aç yürü artık be. Aa, atomizer de almışım. İyi, şanslıyız.
Hani?
Bak bak şurada sandıkta. İyi, dükkanı da kapatacağız bari. Demek onu sepetten çıkarmayı unuttum ben. O yüzden o kadar fazla. Aa. Lan o yüzden o kadar fazlaymış bu. Şey fiyat. Nereydi lan? Heh. Aynen. Şöyle. Şuraya koyalım. Atomizer satılıyor mu acaba? Şunu şöyle.
Tamam. Okey. Artık dükkanı açabiliriz demeden önce. Yok, bununla değil, bu taşı. Hah. Rail'i aldım da. Hah. Bir temizleyelim. Oğlum cama mı sıçtılar? Bu ne amına koyayım? Aa, cama sıçmışlar. Neyle domalıyoruz? Tamam, orası temiz. İyice temizleyelim. Tamam, tertemiz oldu. Evet. Gel vatandaş gel. Sanki duyuyorlar anasını satayım. Otobüsler elimizde kalsın. Gel gel. Dükkan tertemiz babacım. Ekmek satıyoruz, cips satıyoruz. Her bokum var. Aa, cips. Cips. Cips koymuyor. Nedir? Yuvarlak ekmek su olmaz olur mu abicim? Al baba. Adamsı. Buyur abim. Hadi eyvallah. Gözün aydın. Kaç dakika oldu? Evet. Var mı su, cips, su, yuvarlak ekmek? Şimdi su bir tane var dayı. Ben kapattım dükkanı, hadi eyvallah.
Olanlardan versene.
Kardeş su yok amına koyayım, olmuyor öyle. O zaman verdiğim malzeme ziyan oluyor.
Yol parasını veriyor ama.
Ya amına koyayım. Ne istiyor? Cips, yuvarlak ekmek.
Neyi?
Amına koyayım seni. Ne istiyorsun, var mı gazoz? Olmaz mı be abi? Aşinasıyız bu gazozların. Biz bunu Uludağ'dan getirtiyoruz. Bu gazozdan hiçbir bakkal yok. Su, cips, cips. Şöyle bu suyun abicim. İki tane cips istiyor birisi. Hemen şöyle. Al abi. Bunu da ver abi. Al abi. Afiyet olsun abi, hayrını gör.
Bu OBS sistemi böyle burada bir ekran olacak. Mouse'u kaydırıp oradan kapayacağım aslında videoyu. Var mı yuvarlak ekmek? Var abi. Bir dakika abi, hemen veriyorum abi. Abim bak. Daha yeni sandığından aldım bak. Şerefsizim fırından geldi bak. Var mı cips? Oo, olmaz mı be abi? Daha bak fırında yeni piştiler bunlar da. Al abi. Hadi ayrını gör abi. Brandon'a dikkat ederiz abi. Siktir et. Brandon benim oğlum amına koyayım. Para
Ha.
Ne istiyorsun dayı? Oo var var. Bak dayı bu gazoz Uludağ'dan geliyor ha. Kimseye verme. Bak bakkallara gösterme ha. Şerefsizim çalarlar. Ne istiyorsun dayı?
Ha.
Yuvarlak ekmek, cips var abim. Abi bak taş fırın ekmeği daha yeni fırından çıktı. Al abi ayrını gör. Bu da cips. Ver abicim. Ver abicim. Ver abime.
Ha.
Buyur abi. Hadi görüşürüz abi. Kazancı da mazancı da bana. He? Ne gibi? Bilmiyorum ki.
Ekmek var ya.
Ha, onu mu diyor? Ne bileyim amına. Bilmiyoruz galiba. Gece de açıktı diye biliyorum. <clears throat> Kaç dakika oldu? 10 dakika yapacağım.
Ha.
Var mı cips cips? Geçti mi? Al abi cips. Bir cips daha vereyim abicim sana.
Ha.
Evet arkadaşlar, bu oyunumuzun da burada sonuna gelelim. Bunun sonu yok galiba. Bir mafya sahnesi falan olması lazımdı. Ama video çok uzayacak. Belki ikinci bir part yaparım. Yani yapmaya da bilirim, bilmiyorum. Şu abiye gazozu verelim, sonra da videoyu bitirelim. Dayı video çekiyoruz da. Şu şeyi kapatalım. Evet arkadaşlar, bu bölümün de burada sonuna gelelim. Şurayı da temizleyeyim bari. Hadi. Bunu belki bölüm olarak devam ettiririm. Bu oyun duracak benim kütüphanemde zaten. Çekesim gelir çekerim. Eğer bu video beğenilirse devamını getirebilirim. Şimdilik görüşürüz. Şöyle oyunu kapatalım. Exit diyelim. Evet, çıkalım buradan. Hadi görüşürüz beyler.